Merhaba Amaç Oyun takipçileri. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Bölüm iki arkadaşlar. Hemen kuralım bir tane bölüm. Bu bölümle devam edeceğiz. Yanımda Ali Emir var arkadaşlar.
Hı hı.
Online oynayacağız yine her zamanki gibi. Birinci bölümde Burak'la oynamıştım. Bu sefer hazır ev değil, kendimiz ev yapacağız arkadaşlar. Ali Emir de gelsin. Evet, Ali Emir'in skini bu, benim de bu. Gördüğünüz gibi. Ali Emir. Düştün. Neyse gel. Konuş biraz.
Merhaba arkadaşlar.
Bağır biraz, sesin duyulmaz Aliş.
Merhaba arkadaşlar. Ee, em, eminim iyisinizdir. Şu odunları keselim biraz. Odunları keselim, crafting yapalım, kılıç yapalım iki tane. İki kılıç yapalım şunlardan abime de bana.
Biraz bağır ya.
Abime de bana kılıç yapalım.
Biraz sesli.
Ee, sonra e, crafting yaptıktan sonra da gidip maden, maden arayalım. Yani. Sonuçta.
Arkadaşlar bu server biraz kötü. Ben çıkıp tekrar yeni bir server kuracağım.
Bence de.
Ee, bu arada kasma oldu oyunda. Her zaman olduğu gibi.
Gibi. Hı.
Bunu silelim. Amaç oyun yapalım.
Ama çomu.
Amaç o değil, amaç oyun.
Ama köy.
Evet. Şimdi
Allah için köy çıkar ha. Yok.
gördüğünüz gibi arkadaşlar bu server bence diğerinden daha iyi. O serverdaki ağaçlardan sadece renkli bir şey çıkıyor böyle. On, ondan sinir oluyorum.
Ben geldim. Bir arkana baksana.
Biliyorum arkamdasın, neyse hadi. Biz ağaçlar kese kese oyunumuzu kuralım.
Tamam. Ben yemek
Sen başka bir ağaç kes.
Tamam abi. Buldum bir yere aç. Onu
Tamam, onları kessen. Hemen ağaç keselim arkadaşlar. Sonra survival hayatımıza devam edelim.
Survival.
İkinci bölüm. Ama o serverden ne yazık ki oynayamayacağız. Ne yazık ki diyorum.
Hmm.
Çünkü server silindi arkadaşlar. Resetledim telefonu biraz. Hunger Games serimiz de devam edecek.
Neden film çekiyor?
Evet, sen ne buldun Aliş?
Film.
Ha, ay film değil. Ne buldun? Ağaç mı ne?
Evet.
Film çekik diyor. Hani ben Minecraft filmi kardeşlik çekmiştim ya arkadaşlar. Onun gibi film diyor. Neyse biz film oynamayacağız ama.
Gel.
Ya be gel.
Şu, şu an Burak yanımda yok arkadaşlar. Ya bu ne ya? Pil düzeyi falan.
Kılıç yok.
Ali Emir sürekli değiyor. Kardeşim.
Burada crafting var.
Dikkat et ha. Crafting table mi yaptın?
Evet.
Bak bana kılıç atmış.
Lazım. Bak savaşırız.
Tamam.
Al şunu.
Bir kapı yapacağım. İki tane chest yapacağım. Tamam.
İki tane chest. Bir tane de
Ya bu arada Mobizen'i oynattım. Neyse arkadaşlar.
bende odun var. Git. Craft'ını aldım.
Evet şunu Mobizen'i biraz oynattık tamam. Bu arada G T A Sanal'ın da şimdi videosunu çekmeyeceğiz. Çünkü Minecraft kanalı olduğum için arkadaşlar. Çekemem.
Harita çekeceğim mi?
Evi nereye yapalım Ali Emir?
Gel beni takip et.
Sesin duyuluyor mu bilmiyorum.
Gel beni takip et şu an. Yazımı görüyor musun?
Yazını gördüm. Neyse.
Gel şuraya yapalım. Buraya. Benim olduğum yere yapalım.
Tamam. Rahattır herhalde orası.
Burası çok uygun. Od odun toplarım.
Bir koyun buldum bu arada. Onu hemen keseceğim arkadaşlar.
Onlar yaparım.
Koyunlar çok önemli.
Kılıç da Kılıç da keseyim. Yani kılıç. Odun kesti adam.
Ya bir tane daha koyun.
Adam odunları kesti adam. Odunları kesti odunları. Adam odunları kesti odun.
Bir tane daha koyun bulursak süper olur diyecekken iki tane bulduk arkadaşlar.
Benim iki tane odunum var.
Karşıda bir tane gördüm. Bu değil.
Siyah ama o. Küçük. Kaçıyor abi.
Karşıda şurada bir tane daha koyun gördüm arkadaşlar.
Onları öldürüyor.
Bu bölüm ev yapıp zaten bölümü bitireceğiz. Onu sen bana ver Aliş.
Neden?
Sen bana ver. Tamam. Bir tane yatak yapabiliriz şu an.
Ya.
Haha. O da benim.
Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim.
Şaka yaptım. Neyse Aliş, videoya devam edelim biz. Arkadaşlar şu tavuğu bir... Neyse.
Ondan bir şey çıkmıyor. Şuraya yapamıyoruz.
Crafting table'ı koy.
Mesela şuraya yapamıyorum.
Evet evet aynen.
Buradan craft'ını şöyle koyayım. İyi. İyi oldu.
Ya.
Evet.
Şimdilik bir crafting table. Aa, bir tane yatak yapıyorum.
Ha?
Şimdilik.
He?
Şimdilik yaptım.
Kendine mi?
Evet.
Peki sana yardım edeyim mi?
Şimdilik yardım et. İki tane yün var.
Tamam.
Şu crafting table'ı bırak. Sakın. Sen odunları koy. Ben biraz ağaç toplayacağım.
Bitti odunum. Odunum bitti. Odun bitti benim. Ben kendim odun yapacağım artık toplayıp.
Aynı fikirdeyim.
Benim adamım bir şekil ha. Şekil benim. Çok şekil.
Şimdi.
Bu da, bunu daha yeni girdim.
Tamam neyse ya, saçmalamayı keselim. Biz devam edelim arkadaşlar serimize. Ee, uzun zamandır gelmiyor Survival.
Tamam.
Ben biraz güzel, çok güzel Aliş.
yirmi tane. yirmi.
Ben dedi. Çık bir.
Tamam. Ben üstleri yapayım. Üst katları.
İkimiz de.
Evet. Şöyle olsun.
Ya Aliş niye o odunlardan yapıyorsun?
Odun.
Benimki gibi böyle koyu olacak.
Ben yok. Ben beyaz topu yaparım.
Ya bir şey olmaz Aliş, ne fark eder odun odun.
Bence de.
Neyse arkadaşlar. Ee, ben, benim dediğim şey arkadaşlar, ee, ev yapıp videoyu bitireceğim.
Neden?
yedi dakika olmuş video ya.
Abi evimizin girişini yaptı.
Tamam dur. Tamam.
Çok güzel ev. Chest'e yap. Chest'e odunu koyacağım, kılıcımı koyacağım.
Ev yaptın mı? Bu kadar mı?
Yani yok, bu kadar olması gerekiyordu.
Kapıyı koyayım şuraya.
Şuraya koy bence. Şuraya koy. Benim odunları. Ya buraya.
Dur bir çık ya.
Bende bütün odun var. Ve
Ver onları.
attım.
Tamam arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Biraz daha uzatacağım.
O beyaz ha.
Durun. Ya çık Aliş ya. Ya bir çık. Dolaşma ya.
Şu, şunları düzenleyeyim.
Arkana bak. Her gelme.
Ya.
Kandırdım.
Ya. Video. Al işte. Neyse. Ya bir çık yanımdan. Çıldırtıp çıldırıp durmaysan çık. Dur. Heh. Al al chest'e koyuyorum.
Benim de kılıcım var. Bizimki kilitli abi. Benim yatağım yok.
Daha yatak. Bir çık ya.
Uyuyacağım ben.
Hayır. Çıkıp gireceğim ben.
Neden?
Gir deyince. Öyle oluyor. Neyse.
Girin mi?
Dur. Oyundan mı attı beni? Evet. Arkadaşlar bir problem oldu galiba. Oyundan attı.
Ben atmadım.
Ama oyuna girelim. Ya gir.
Evimiz nerede?
Ev nerede? Neyse arkadaşlar. Ama şu oyunu takip etmeyi unutmayın. Ya. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Kaç kaldı? Dört herhalde. Dört yirmi iki mi? Dört o iki. Güzel. Bilmiyorum da kaç kaldığını.
Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadardı. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Bu arada Yunus Emre'nin okuma yazması yok. Abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar değil bu. <laughs> Okuma yazmayı bilmiyor. beş yaşında ama reportlayarak yapıyor. Neyse arkadaşlar amaç oyundan bu kadar da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bizi takip etmeyi de unutmayın.
Hadi ben.
Bay bay.